Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Adem Korkmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, çok kıymetli rektörlerim, çok değerli hocalarım, Sayın Valim, kıymetli hazırım. Üç üniversitemizin, Hacettepe Üniversitesi, Kırklareli Üniversitemiz ve üniversitemizin ortaklığında kurulan hayvancılık sektöründe dijital teknolojiler ortak araştırma uygulama merkezimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bu merkezimiz bundan sonra bu sektörde hayvancılık sektörünün dijital çözümlemeleri, yazılımlar, teknoloji üretimi gibi belli başlı konularda ortak çalışmalar yürütecek. Bugün bu açılışımızdan sonra da akademisyenlerimiz, kurumlarımızın temsilcileriyle birlikte bir çalıştay yapacağız ve ortak çalışma eksenlerimizi belirleyeceğiz. Ve inşallah ülkemizin geleceği adına yararlı ve güzel çalışmalar yapacağız. Bir de üniversitelerin ortaklaşa birlikte iş yapma kapasitelerini geliştireceğiz. Ülkemizin çok değerli ve bilim alanında kendi sahasında Türkiye'mizin sayılı üniversitelerinden olan Hacettepe Üniversitemiz ile Trakya bölgemizin yine gelişen dinamik bir üniversitesi Kırklareli Üniversitemizle üniversitemizin birlikte çalışma imkanını da bulmuş olacağız. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Memleketimiz adına, ülkemiz adına güzel çalışmalar yaparız. Bu umutla ben hepinize hoş geldiniz diyorum ve Merkez Müdürümüz İsmail Hocam'ı merkez hakkında bilgi vermek üzere huzurunuza davet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Rektör hocalarım, değerli akademisyen arkadaşlarım, değerli hazırun. Merkezimizde hocamızın da az önce bahsettiği gibi günümüzün vazgeçilmez ihtiyacı olan dijital teknolojilerin geliştirilmesi, üretilmesi ve işbirliği amacını hedefliyoruz. Bunun içerisine hem sanayi, hem yetiştiriciler, hem kamu kurumları, üniversiteler ve özellikle de öğrencilerimizi dahil ediyoruz. Şu anda öğrencilerimiz de burada birlikteyiz. İnşallah çalıştayımız da somut çıktıları olan bir sonuçla sonuçlanacaktır diye bekliyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, değerli konuklarımız, konuşmalarından dolayı Sayın Rektörümüze ve Merkez Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Şimdi merkezimizin açılış kurdelasını kesmek üzere başta Sayın Rektörlerimiz olmak üzere tüm değerli konuklarımızı kurdela kesimine davet ediyorum.
Tamam, çekiyoruz. Buradayız.
Hayırlı uğurlu olsun.